Tiki, beni... Ha?
Beklettiğim için üzgünüm. Daha iyi bir saklanma yeri bulmalıyız. Gidelim mi? Arkadaşların seni böyle koruduğuna göre çok havalı bir kız olmalısın. Büyükanneni nasıl böyle öfkelendirebildin?
Sanırım benimle daha çok zaman geçirmek istiyor.
Merak etme. Gerçek büyükanneni geri getireceğim. Oh, az kalsın unutuyordum. İyi ki doğdun Marinette.
Teşekkür ederim Kara Kedi.
Merhaba.
Kara Kedi?
Affedersin. Seni korkutmak istememiştim.
Burada ne yapıyorsun? Yapman gereken süper kahramanlıklar yok mu?
Hayır, bu gece kendimi kahraman gibi hissetmiyorum. Aslında bu gece yalnız kalmak da istemiyorum. Biraz burada takılsam sorun olur mu Marinette? Marinette değil mi? Daha önce karşılaşmıştık.
Evet, pek çok kez. Yani evet, karşılaştık. Bir keresinde bir kötü adam bana aşık olmuştu. Şanssızlık işte.
Sahiden. Aslında ben de aşk konusunda bazı şanssızlıklar yaşıyorum.
Gerçekten mi? Nasıl yani?
Şöyle söyleyeyim. Bu gece Uğur Böceği için özel bir sürpriz hazırlamıştım ama gelmedi.
Uğur Böceği'ne aşık mısın? Ha, sahiden mi? Peki neydi bu özel sürpriz?
<sighs> Önemli değil. Dediğim gibi o gelmedi.
Sanırım bu gece ikimizin de morale ihtiyacı var.
Ne? Senin de mi kalbin kırıldı?
Evet. Ha?
Hey, benimle gel. Gözlerini kapa ve sıkı dur, tamam mı? Bana bir dakika ver. Pekala, gözlerini açabilirsin.
Ah, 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 vay canına, Kara Kedi, bu harika bir şey. Çok üzgünüm.
Neden? Bu senin hatan değil ki.
Hayır, evet, yani diyorum ki senin için çok üzgünüm. Bir sürü şey hazırlamışsın ve o gelmemiş.
Gelemeyeceğini bana söyledi ama yine de şansımı denedim. Onun gelmesini çok istedim.
Belki gelmemesinin önemli bir nedeni vardır. Mesela bir sorunu falan vardır.
Bunu iyi hissedeyim diye söylüyorsun.
Evet. Yani hayır, yani dikkat et.
Marinette, mızıkçı, çok üzgün ve yorgun görünüyorsun. Ama buzatör her şeyi düzeltecek, hiç merak etme.
Bu da ne böyle? Sana aşık bir süper kötü daha mı?
Hayır, bu dondurmacı Andre.
Tatlı kalpler dondurmacısı mı? Şu an pek tatlı görünmüyor.
Bu çok uzun bir hikaye.
Ben muzatör, kötü dondurmacı, öfkemden korkup kaçın. Kalpleri eritmek çok yanlış, artık vücutları donduruyorum.
İçeri gir Marinette. Onu senden uzağa çekeceğim.
Kara Kedi. Çok mutlu oldum, sağ ol.
Elimden geleni yaptım.